Depremin haberini alır almaz bölgedeki ihtiyaçları anlayıp acaba hani bizim de çorbada bir tuzumuz olur, biz de bir çare olur muyuz diye seferber oldu. Bizim özellikle eğitim konusunda çevremizdeki sosyal girişimcilerden aldığımız yönlendirme, yerelde bayilerimizin bize ilettiği talepler neticesinde gündüz bakım evi çocuklar için ve oyun alanları, yaşadıkları travmayı atlatabilmek adına bu zor şartlarda stresle baş edebilmeleri ve kendilerini de yalnız hissetmemeleri için önemli olduğu bilgisi geldi. Grubumuzda çalışan kadınların kendi aralarında birleşip gündüz bakım evi ve çocuk oyun alanı yapmak istediklerini söylediler. Konteynerleri bugün de içleri de hazır olarak geldi. Onun hem yerini tespit etmek hem de arkadaşlarımızın konteynerleri buraya yerleştirecek olan ekibe teşekkürlerini iletmeye geldim ben. Duyarlı kadın çalışanlarımıza ben bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten dayanışma böyle olur.